Sonunda Türkiye 1. Futbol Ligi'nde mücadele etme hakkını elde ediyor. Türkiye 3. Futbol Ligi 2. grupta Giresunspor son karşılaşmasını sahasında Kars Köy Hizmetleriyle yapıyor. Giresunspor atağı yerden orta, vuruş, defansın müdahalesi, tamamlayan futbolcu Osman ve Giresunspor 1-0'lık üstünlüğü yakalıyor. Büyük sevinç var Giresunsporlu futbolcularda. Haftalardır özlemle beklenen şampiyonluk adım adım yaklaşıyor. Giresunspor'un Osman'la kazandığı gol yeniden görüntüde. Golden sonra yine Giresunspor atakları. Bu defa sol kanattan orta, ceza alanında tehlike, vuruş Erden'den ve Giresunspor iki farklı üstünlüğü yakalıyor. Yine Giresunspor atakta. Ceza alanında tehlike, ilk golü kazandıran futbolcu Osman 3. golü de atıyor. Giresunspor 3, Kars Köy Hizmetleri 0. Yeşil beyazlı takımın atakları ard arda geliyor. Ve Osman kendisinin 3. takımının 4. golünü işte böyle atıyor. Görüntülerimiz ikinci yarıdan. İkinci yarıya Giresunspor forma değişikliği yaparak başlıyor. Ahmet ceza alanına giriyor. Ortası mükemmel vuruyor Osman ve top ağlarda. Giresunspor 5, Kars Köy Hizmetleri 0. Üst üste gelişen Giresunspor atakları. Defans topu uzaklaştırmaya çalışıyor Yalçın. Bir kez daha Yalçın orta şans arıyor. Ortası Erden vuruşunu yapıyor ve Giresunspor'un 6. golü. Yeniden izlediğiniz bu golle Giresunspor Kars Köy Hizmetlerini 6-0 mağlup ediyor ve Türkiye 3. Futbol Ligi 2. grupta şampiyon oluyor.